E, bilinç kaybı geçiren e, kişiye şu şekilde yardım yapmak gerekir. Öncelikle bilinç kaybı e, birçok sebepten dolayı olabilir. E, bunu ilk önce bilinç kaybı değil de bayılma olarak biz görüyoruz. Zaten bayılma bilinç kaybıyla eşdeğerdir. E, böyle bayılma hissi olan, bu his, e, hissi kendinde hisseden kişiyi hemen sırt üstü yatırıyoruz. Ha, yani şu anda bilinci kaybı kayıp değil. E, sadece o hissi hissediyor. Hemen sırt üstü yatırıyoruz ve e, hani belki tansiyon düştü diye ayaklarını otuz santimetre kaldırıyoruz. E, çünkü elimizde tansiyon aletimiz yok. Hemen ölçmek gibi bir durumumuz da yok. Belki şekeri düştü diye hemen oradan bir kesme şekeri alıp ağzına, dilinin altına veriyoruz eritmesi için. E, ayaklarını da otuz santimetre kaldırıp bekliyoruz. Genellikle e, bilinç kaybı değil de hani bayılma olmayacaktır. Eski haline dönecektir. Eski haline dönmüyorsa, bilinci kayıp, bilincini kaybettiyse hasta, e, sözlü uyarana, e, elle uyarana herhangi bir şekilde cevap vermiyorsa, e, solunumun olup olmadığına bakmamız gerekir. E, solunum yoksa suni teneffüs yapmamız gerekir iki defa. E, nabız, nabızı var mı yok mu, kalp atışları var mı yok mu, bunları değerlendirmeliyiz. Eğer bunlar yoksa zaten her zaman her yerde yapıldığı gibi e, suni teneffüs ve kalp masajına devam etmeliyiz. E, tabi bu arada yanımızdaki e, birileri varsa hemen yüz on ikiyi aramalı. Biz bunları yaparken bir an önce yüz on ikiyi arayıp e, gerekli ekibin, acil ekibinin e, olay mahalline gelmesi sağlanır. Eğer hasta kusuyorsa hemen yan çevirmeli. E, çünkü bilinç kayıplarında, e, bazı e, beyin kanamalarında e, direkt kusma refleksi olacağından hasta mide, hastanın mide içeriği direkt e, kusma olarak dışarı çıkacaktır. Bunu direkt dışarıya e, çıkmasını sağlamalıyız. Eğer hasta mide içeriğini kusup tekrardan akciğerine kaçırırsa bu ilerleyen zamanda akciğer e, aspirasyon pnömonisi dediğimiz akciğer enfeksiyonuna yol açabilir. O yüzden hastanın pozisyonunu iyi ayarlamamız lazım. Hastayı yan çevirip koma pozisyonuna e, getirmeliyiz ve yüz on ikiyi beklemeliyiz.